Young Gotti.
Eyo, Sensei, buradayım, karşındayım. Kötüsün biliyor musun? Üzgünüm. Bunu bana sen öğret. Oh yeah. Fucking Serap. Gel bakayım buraya yarrağımı yala. Can, Can sen de gel.
Young Gotti.
Umarım giderim yolumu, Bozarım aptalın oyunu, Söylerim sizlere doğrumu. Kusarım yüzüne korkunu, Kazdım kendi kuyumu. Güzel kadın huyunu, Tuttun şunun ucunu. Okşa hadi kuşumu. Hayatın son durağı. Yakala koşan kaçağı. Abini sana kıyağı. Açtım sana kapımı. Koyun kasar duyarı. Serdim yere alayı. Besle koynunda yılanı. Kes sesini amık şoparı. Yoksulun fakirin çilesi. Anaların kederi. Kırdı döktü kalbimi. Yeter zorlama beynini. Sıra sana geldi mi? Tutamıyorum çenemi. Öp şimdi bakayım elimi. Ben rapin Rabbiyim. Diline beline sahip çık, al eline mikrofon. Konuşmak hakkında kolay tabi. Devam çalmaya saksafon. Bata çıka geldim bu yolu. Şimdi hayatım monoton. Nabız sürekli hype adamım. Başlar şimdi maraton. Siktin kulağımı kelimelerle, gerek sana diksiyon. Koşarım adım atamam nefesi, gerek bana kondisyon. Koş gel bana yine kralımı, aldım rahat pozisyon. Bu gece uçtun havalara, ayarladım sana pansiyon.
Abi bugüne kadar freestyle'de seni en çok zorlayan kim olmuştu? Öyle bir şey olmadı.
Dedim yani Battle yani gelir bende handikaplı. Gitti birden Joker buna pandik attı. Açtın kapat bu yara. Toprak doydu yağmura. Sınır çizdi araya. Selam olsun Hidra'ya. Düşmem gerek tuzağa. Salak insan kutuya. Öde para kargoya. Üzgünüm bunu yapamam. Morsun kalemi tanışın. Kendi kendine atış. Zarar vermez yanış. Komik yalana kanış. Geçtim başına topunun. Batıyoruz kaptan tutunun. Göte bak şu hatunun. İçine girdim kayboldum. Diline beline sahip çık, al eline mikrofon. Konuşmak hakkında kolay tabi. Devam çalmaya saksafon. Bata çıka geldim bu yolu. Şimdi hayatım monoton. Nabız sürekli hype adamım. Başlar şimdi maraton. Siktin kulağımı kelimelerle, gerek sana diksiyon. Koşarım adım atamam nefesi, gerek bana kondisyon. Koş gel bana yine kralımı, aldım rahat pozisyon. Bu gece uçtun havalara, ayarladım sana pansiyon. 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 Pansiyon.
Pansiyon. Al bu sana hediye, bebek yesin beşiğe. Kulak ver müziğe, gerek yok paniğe. Dalma sakın hayale, bulamazsın tek bir kafiye. Gece gidelim içmeye, kola götü devrede. Karışma benim işime, atarlar seni önüme. Ünlü olursun ülkede, koyarsam.
Nasıl? Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Alright.